Hey, baksanıza.
<laughs> Bu Poppy ile Mistletoe'nun yaptığı yarış arabası.
Evet, bu geçen sene karnavalda kullandığın alet.
Oh, bu ikisini bir daha görmek istemiyorum.
Evet. Çünkü bu iki kurt yüzünden karnaval gerçekten de kötü bir açılışa şahit oldu.
Hı, hiçbir şey. Ah, Zinya teyze, yarın büyük karnaval var ve giyecek hiçbir şeyim yok. Ve arkadaşlarımın nasıl giyindiğini görmen gerekir.
Aa, karnaval bir moda gösterisi değil tatlım orası. Eğlenmek için bir yer. Aa, bak ne buldum. Babanın eski iş tulumu. Ay gerçekten de bir bahçıvan kıyafeti olarak harika olacak bence.
Evet. Teşekkür ederim Zinya teyze.
Hmm, çok güzel bir fikir. Oo, sanırım buradaki malzemelerle yüzlerce farklı kıyafet ortaya çıkarılabilir. Eğlenceli bir iş.
Ah, evet. Peki bu nasıl olacak?
Biraz hayal gücü ve irade gücünün birleşmesiyle genç bayan. Gel bakalım buraya. Hmm.
Arabamızın yarınki geçit töreninde çok ilgi göreceğinden eminim.
Hey, ona ne diyeceğimizi biliyor musun? Süper havuç arabası.
Süper havuç arabası. Hmm, bir bahçıvan arabası olarak bu çok güzel bir isim.
Geçit töreni için geç kalmayacağına söz vermelisin baba.
Dünyadaki hiçbir şey şu an onun kadar önemli değil. Zinya ve ben bahar tohumlarını eker ekmez sizlerle orada buluşacağız.
Tadam! Ki bir bahçe güzeli için arabanızda bir yer var mı acaba?
Ve de iki bahçıvan için.
Aa!
Ha, harika görünüyorsunuz çocuklar.
Bunu nasıl yaptınız?
Biraz güç kullanarak dostum.
Yarın beşimiz de büyük bir başarıya imza atmış olacağız.
Hı? Yarın için Dandelion'un bizimle kalmasını istiyoruz. Çünkü sizinle gitmesi için daha çok küçük.
Ama, ama ben o kadar küçük değilim.
Merak etme. Zinya teyzen ve ben tohum ekmeği bitirir bitirmez diğerlerine katılırız ve beraber harika zaman geçiririz.
Ah! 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 Ah!
Kaçırdın.
Senin o kafanın içinde ne tarz bir şey var? Senin bu deliği gözlemen gerekiyordu.
Biraz da kendine bakar mısın Roderick? Acaba o fareleri kaçıran ben miydim sen mi?
Peki tuzak için konulan peyniri yiyen kimdi? Senin gibi bir safla dolaşmanın kolay mı olduğunu sanıyorsun?
Pekala, istediğin kavgaysa öyle olsun. O zaman hemen istediğini alacaksın.
<laughs> Hey, Marmaduke, şu şeye bir bakar mısın?
Ee,
Geleneksel Veniset Karnavalı. Yarın olacak ve üstelik burada adresi bile yazıyor. Bu da bir ağaç oyunundaki iki fareden daha fazla yemeğin bir arada olması demek oluyor.
Yani akşam yemeğinde tavşan mı yiyeceğiz? Bu bizim için büyük fırsat Roderick. <laughs>
<laughs>
Biz ilk beşimiz gideceğiz dedik ve beşimiz de gideceğiz, tamam mı?
Beni dinleyin. Dandelion'u bizimle götürürsek bu ona her zaman göz kulak olmamız gerekeceği manasına geliyor. Hepiniz buna hazır mısınız?
Evet, ben hazırım.
Ben de.
Ben de.
Ve ben de.
İşin en zor kısmı şimdi başlıyor.
Baba.
Hı? Ah, ah beni korkuttun. Burada ne işin var?
Baba, lütfen evet de. Evet diyecek misin?
Neye evet diyeceğim Pirouette?
Baba, kardeşimizi yarın beraberimizde götürebilir miyiz? Gelemezse kendini üzgün ve yalnız hissedecek.
İlk olarak Dandelion yarın yalnız olmayacak. Benimle beraber olacak. Ve üstelik onun gibi ufak bir çocuğa bakmak o kadar da kolay değil. Ve ben de bu kadar büyük bir sorumluluğu kardeşlerinin alabileceğinden emin değilim.
Evet, alırız.
Evet, Biz de, bizler büyük çocuklarız ve, ve, ve büyüklerin büyük sorumluluklar aldığını da biliyoruz. Baba, lütfen evet de baba, lütfen.
Bizimle gelebilirse bu gerçekten muhteşem olacak.
Ne olur, ne olur, ne olur.
Gerçekten mi? Evet. Süper.
Ay.
Dikkatli ol Biz geliyoruz.
Hmm. Ha, evet. Üzerinde bu varken seni tanıyamazlar. Hmm. <laughs> Ama diğer tarafa doğru git akıllım. Onları korkutmak falan mı istiyorsun? Bilirsin korkak bir tavşan kızartması daima zor oluyor. Hey yapma!
Ve sakın yabancılarla konuşmayın. Anlaşıldı mı?
Ve Dandelion'a dikkat edin.
Daha henüz uyumadı bile. Eğer yorulursa...
Geçit töreninden evvel onu biraz dinlendirirsiniz değil mi?
Baba, biz artık bebek değiliz.
Evet.
Bize güvenebilirsin.
Büyük güne hazır mıyız?
Hazırız.
İşte
Görüşürüz.
Yanlış yaptığımı düşünmüyorsun değil mi?
Come on everyone, follow the guide. We're going on a ride. We've been waiting for so long, that's why we're singing this song. Carnival time is here. We're gonna have some fun. It's gonna be a party for everyone, 'cause carnival time is here. I like parades and marching bands and the games that we can play. There'll be music and magic too, that's why we're singing all day. Carnival time is here. We're gonna have some fun. It's gonna be a party for everyone, 'cause carnival time is here. Carnival time is here. We're gonna have some fun. It's gonna be a party for everyone, 'cause carnival time is here.
It's gonna be a party for everyone. 'Cause carnival time is here.
Biraz daha sağ yapın. Ay, iyice dönün.
Hadi, hadi acele edin.
Aa, bizi bekleyin. Birbirimizden ayrılmayacağız demiştik.
Buraya gelin, buraya gelin ve bizlerde neler varmış bir bakın. Bu dünyanın en güzel şekerlemelerini bizde bulacaksınız.
Ben bir tane istiyorum.
Ben bir pamuklu şeker rica edeceğim.
Piroet nerede?
Bu oyun hiç eğlenceli değil. Her zaman kaybediyorum.
Oley!
Her yerde tavşan kokusu alıyorum.
Piroet!
Hayalet trenine gidiyoruz.
Evet, başardım.
Sen Dandelion'a bak olur mu?
Bayanlar, baylar. Bayanlar, baylar beni dinleyin. Bu gördüğünüz dünyanın en korkutucu ve en hızlı trenlerinden bir tanesi. Lütfen kemerlerinizi sıkı sıkıya bağlayınız.
<laughs> Kurbanlar tam karşımızda.
Sanırım burada bize çok yemek düşecek Marmaduke.
Aa, diğer sefer sıra sende. Yeterince kestanemiz var mı Bobby?
Hmm. Heh, burada çok insan var. Onları asla yakalayamayız. Onlara saldırmak için bir plan tasarlamalıyız. Ah, ne yapacağımızı biliyorum.
Bu harika. Buradan bütün fuarı görebiliyorsun.
Ha, baksana. Çok komik bir palyaço.
Aa, aa, aa.
Gerçekten de çok hoş.
Aa. Aa.
<laughs>
Aa.
Aa!
Aa, harika.
Yakaladım.
Evet. Ay, ay, ay,
Nereye gidiyorum?
Neyse bendeydi.
buraya, buraya.
İşlem tamamdır. <laughs>
Aa, aa, harika bir şey.
Bu harikaydı.
Bu ne yapıyor böyle? Ya şimdi ya da hiç.
Dü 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 dü, dü dü di da, dü dü dum dum.
Bu nereye gidiyor böyle?
Bay Palyaço.
Toplarınızı unuttunuz.
Çok kötü.
Seni... Sen tanıştığım en saf palyaçosun.
Aa, ne oldu ki?
Bizim elimizde koca aile vardı ama sen gidip aralarında en ufak olanını kaçırdın.
<laughs> Ama baksana, bu da yenebilir. Mükemmele benziyor.
Dandelion neredesin?
Benimle değildi.
Evet öyleydi.
Değildi.
O seninle beraberdi.
Başkalarını suçlamanın bir manası yok. Ona bakacak olan kişi sendin.
Çok sinirli gibisin. Şimdi benim mi suçum oldu? Peki sen ona ne zaman baktın söylesene ha?
Ay, bir saniyeliğine sesinizi keser misiniz? Artık onu bulmamız gerekiyor.
Hmm.
Lütfen artık aramaya başlar mısınız?
Çok haklı. Kozlarımızı sonra paylaşırız.
Evet, onu bulmalıyız.
Çok uzağa gitmiş olamaz ya.
Ama ama çok arkadaşça görünüyordu.
Evet doğru. O kılık değiştirmiş bir kurttu. Dandelion'u yalnız gördüğünde onun üzerine çullanıp yakaladı.
Aa. Aa.
Ve hiçbirimiz bir şeyin farkına varamadık.
Onun kuyruğunu görmüştüm. Ama karnaval yüzünden onun bir kurt olabileceğini hiç tahmin edemedim.
Ben de.
Ona göz kulak olacağımıza söz vermiştik. Onu gözümüzün önünden kaçırmayacağımızı söylemiştik.
Ya bu çok kötü.
Babamızı haberdar etmeliyiz.
Kaybedecek bir saniyemiz bile yok. Ay, ay, ay.
Hey! Bekleyin!
Bakın, bir tane daha.
Aa, aa, çok akıllıca.
Ve bir tane daha.
Onu bulmamız için arkasında bir iz bırakmış gibi.
Evet. Yani bütün yapmamız gereken şey turpları takip etmek.
<laughs> Turpları yere atmakla ne akıllıca hareket ettim. Bu tuzağa düşmezlerse benim adım da Rodrik değil.
<laughs> Evet ve benim adım da Rodrik olmasın. <laughs>
Acele et akıllım. Ormanda saklanmamız gerekiyor.
Aa, işte bir tane daha. E, İleri doğru gidin, ileri doğru gidin.
Kurtlar ormana doğru gidiyor.
Yürüyerek devam etmek en iyisi.
Tamam, takip edeceğiz ama ne olursa olsun sessiz olmak zorundayız.
Peki kurdu bulduğumuz zaman ne yapacağız? Onu yenmemizin imkanı yok.
Neden olmasın? Biz dört kişiyiz. O ise tek başına.
Önce onu bulmamız gerekiyor. Sonrasında ne yapacağımıza karar veririz.
Giderek yaklaşıyorlar. Hadi gidelim, hadi.
Dur.
Hı?
Bu sefer hiçbirinin kaçmasına izin vermeyeceğiz. Akıllıca oynamamız gerekiyor.
Ben bu tarafa saklanacağım.
Hey, hey, hey.
Sen de tam karşı tarafa saklan.
Sessiz olmalısın.
Hey, baksanıza. Kurdun ayak izi.
Sanırım doğru yoldayız.
Evet ama baksanıza. Bu çok tuhaf. Burada iki farklı ayak izi var.
Bu da sayılarının iki olduğunu gösteriyor.
Tamam, evet, iki kurt var ama onları yine de yenebiliriz.
Aa, aa, gitmemiz gerekiyor. Buradan hemen çıkmam.
Aa, kes şunu. Dandelion'u kurtarmamız gerekiyor.
Şimdi gidersek onun burada saklandığını kim bilecek?
Aa,
İşte orada.
Durun, burada burnuma pis bir koku geliyor. Bu çok basit gibi görünüyor.
Çok haklısın prenses. Bu iki kurt bizim gerçekten de saf olduğumuzu sanıyor. Ama değiliz.
Hey, bakın, kurdun kulakları çalıların arkasında görünüyor.
Bir tanesi de orada.
Bize tuzak kurmuşlar.
Aa, aman Allah'ım. O ikisini elime geçirirsem bu yaptıklarına pişman edeceğim.
Sanırım bir planım var.
Aa, nereye gittiler? Şşt!
Huhu, buradayım.
Şimdi sana gününü göstereceğim. Oh.
Oho, beni yakalayamadın. <laughs>
Ee, bunu yaptığına pişman olacaksın. No, oh, oh.
Merhaba palyaço. Şimdi o kadar komik olamıyorsun değil mi? <laughs> He.
Oh.
Hadi Poppy, sana sonra katılırız.
Dandelion. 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 Dandelion neredesin? Dandelion. Neredesin?
Neredesiniz? Neredesiniz?
Evet, evet, evet. Güzel bir uyku uyudun mu?
Dandelion.
Poppy!
İşleri bitti. Pantolon askın için üzgünüm.
Dandelion.
Poppy!
Oh, Dandelion. Güvendesin.
Poppy! Ormanda bir kurt var, beni yakalamak istiyor. Ha, e orada.
Aha, yaşasın.
La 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 la.
Onlara günlerini gösterdik.
Oo, tam önümde bir kurt gördüğüme yemin edebilirim.
Aa, ay.
Mavi bir kurt. İşte bunun gibi. Size yemin ederim. Beni yakalamak istiyordu işte.
Ya.
Çabuk ol, kaçmalıyız.
Ya.
Hadi.
Ah.
Sen ve senin berbat planların. Üstelik ben tavşanlardan nefret ediyorum. Bundan sonra vejetaryen takılacağım.
Güzel. O zaman neden biraz havuç toplayıp onları kızartmıyorsun?
Pekala, pekala. Sanırım sizi gizlice takip etmek iyi fikirdi. Evet.
<laughs> Çocuklar.
Baba! İçimden bir ses bize anlatacağınız çok şey olduğunu söylüyor çocuklar.
Hepsi bu kadar. Sonra sen çıka geldin.
Pekala evlatlarım, sizler artık eve gitmeyi ve o kurtları unutmayı öneriyorum. Ama belki de geçit töreni için kalmak isteyebilirsiniz. Ne de olsa buraya bunun için gelmiştiniz değil mi?
Hadi eşyalarınızı toparlayın da evimize gidelim artık.
Karnaval benim işim bitti. Sadece sıcak bir çikolatayla güzel bir kitap istiyorum.
Diyebileceğim tek bir şey var. Sorumluluk denilen şey benim için çok fazla bir şey.
Zavallı Dandelion sanırım bu ilk ve son kez bizimle beraber dışarı çıkması olacak.
Onları takip mi ettiniz? Sonrasında sizin peşinize mi düştüler ve onlara tuzak mı koydunuz yani?
Evet.
Siz...
Ama onların seni yakalamasına izin verdik.
Ama onları hakladınız. Bu da hepinizin süper güçlü olduğunu gösteriyor. Kurtlarla nasıl kavga edileceğini bana gösterecek misiniz?
Onları tuzağa düşürme fikri Piroyet'e aitti. Biz sadece önerilerini dinledik.
Aa, o kadar da değil. Bence hepiniz oldukça cesursunuz. Mavi kurt senin peşinden koşturduğunda ondan hiç korkmadın. Ve sen Mizato...
Ağaçtan atladığı anı hatırlıyor musun?
Pantolon askılarını kullandığın an nasıldı?
Bu harikaydı.
O kurtlar onlara neyin çarptığının farkına varamadı.
Çok doğru. En sonunda başarıya hepimiz birden ulaştık.
Bize çok kırgın değilsin değil mi?
Hayır. Hey! Bu geçit töreninin müziği. Ha, beni oraya götürür müsünüz?
Ama ama ya seni e, bir, bir daha kaybedersek ne olacak?
Ama beni kaybetmezsiniz. Lütfen. Hey, bundan eminim.
<laughs>
Harika bir fikir Dandelion. Bu şekilde gözümüz hep senin üzerinde olur.
Ah. <laughs> Hmm. Ah.
Ah, ay adeta bir maraton koşusu yapmış gibiyim. Ama bunun için çok yaşlıyım ben.
Bu beş çocukla çok enerjik olman gerekiyor. Aksi takdirde onlara yetişmemizin imkanı yok. Asla.